Arkadaşlar, bugün matematikte iç ve dış açıların olduğu bir konuyu anlatacağım size. Yandaki çokgende, beşgende yani C açısını bulmamızı istiyor. C açısını ilk başta iç açılardan bulmaya çalıştım ben. Birinci yolda iç açılardan bulmaya çalışıyorum. Beşgen olduğu için 5 yazdım. 5 eksi 2 180. Yani 5'ten 2 çıkınca 3 kalıyor. 3 çarpı 180'den de 540 bulmuş oluyoruz. Bütün iç açıları topladığımızda 108, 110, 105, 53 artı x. Topladığımızda 540'a eşitliyoruz. Çünkü 540 bulmuştuk. 376 artı x 540'a eşitlendiğinde de x'i 164 buluyoruz. Yani C açısının yarısını 164 bulduk. Burası 164. İkinci yola geldiğimizde de y'yi bulmaya çalışacağız. Yani dış açısını. Çünkü bizden ne istemişti? Dış açısının ölçüsü kaç derecedir demişti. Bizden iç açısını istememişti. Biz sadece 164'ü bulduk. Ha, şöyle bir şey de yapabiliriz. 180 eksi 164 dersek yine 16'yı bize verir. Ama ben yine uzun yoldan da anlatayım. Dış açıların ölçülerini burada 180'e tamamladım hepsini. 108, 172 daha 180 yapar. Hepsini 180'e tamamladıktan sonra buraya yazdık. Dış açıların ölçülerini artı y dedik. 360'a eşitledik. Buradan da yine y'yi bulduk. İyi çalışmalar dilerim.